Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Sefirin Kızı dizisindeki yaşanacak bir ayrılıktan haber getirdik. Dizide Gediz karakterine hayat veren Uraz Kaygılaroğlu diziden ayrılıyor. Gediz karakteri Sefirin Kızı dizisinin sevilen bir karakteri. İlk bölümlerde daha çok sevilen Gediz karakteri maalesef son bölümlerde kötü bir karaktere büründüğü için fanlar tarafından biraz sevgi azaldı diyebiliriz. Ancak diziden ayrılmasını da kimse istemiyor. Bugün de günlerden Sefirin Kızı günü. Herkes akşamı bekliyor çünkü bizleri muhteşem, heyecan dolu bir bölüm bekliyor. Tabii ki yepyeni haberleri anında kanalımdan alabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.